Zil takıp oynayabilirsiniz siz de artık o zaman.
Nasıl?
Bırak şimdi. Sevinmediğini söyleme bana.
Niye? Ayrıldınız falan diye mi?
Aynen öyle. Bu lafların her zerresinde var o sevinç. Görüyorum yani.
Olabilir, belki de vardır öyle bir şey. Ama normal yani bu. Herkes için geçer.
Hepiniz kıskanıyordunuz bizi. Anlamadım mı sanıyorsunuz?
Ulan manyak manyak konuşma. Etrafınızda oluşmuş kıskançlık haresine esas ihtiyaç duyan sizdiniz gerizekalı. Madem kıskanılıyoruz öyleyse varız tripleri.
Kafasına girdiniz kızın. Ta liseden beri. Öyle kitap vermeler falan. Dolap çevirmeler.
Bu dünyada ayrılık denen olasılığı hiç aklına getirmeden polyannacılık yap. Sonra hayatın gerçekleri bir tarafınıza girince de başkalarını suçla.